Tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Evet. Ali Başkanıma teşekkür ederim. İyi misiniz? İşler yoğun arazide. Elinize sağlık. İşler iyi mi? Çok şükür. Şükreden, çalışan, sebat eden ekmeğini çıkarır. Ben bu bölgeleri çok eski bilirim. İçinizde birçoğu bilir. Buralar ilk kurulduğunda 80'li yılların sonu, 90'lı yıllar. Biz de burada tarım yapardık. Babam tarım yapardı. Ben de üniversiteyi bitirmişim, böyle yeni hayata atılıyorum. Bir yandan da onun yanında çalışıyorum. Bu bölgeleri avucumun içi gibi bilirim. Burada da çok aile var. Bizimle beraber sebze tarlalarında çalışan. Buraya gelince rahmetli babamı da böyle yad ettim, duygulandım da şimdi buralardan geçerken. Allah tüm ölmüşlerimize rahmet etsin, toprağı bol olsun, kalanlarımıza sağlık versin. Bu salgın hepimizi yordu. İşleri aksattı bu pandemi. Ama en az etkilenen yine çiftçi oldu. Çünkü tarlaya gidip çalışabiliyordu. Birçok esnaf dükkanını açmadı, kısıtlama getirdiler. Zaten dükkanını açsa iş yok çünkü sokağa çıkma yasağı var. 65 yaş ve üzeri, 20 yaş ve altı. Bayağı bir sıkıntı yaşandı. Ama tüm dünya bu sıkıntıyı yaşadı. Tüm dünya halkları yaşadı. Bu topraklar üzerinde kökeni ne olursa olsun bizim insanımızın zor koşullarda nasıl birbirine sahip çıktığını gördük. Hani deriz ya Çanakkale, orada yüz binler şehitlerimiz var. O zaman Osmanlı tebaası altında Arap, Türkmen, Kürt, Çerkez, Muhacir neyse, hangi etnik yapıdansa Osmanlı şemsiyesi altında Çanakkale'de göğüs göğüse mücadele etmiş. Hep bunu anlatırız. Dünya sadece göğüs göğüse, silah silah, insanların birbirini kıymasından, savaşlardan ibaret değil. Ben savaşı istemiyorum örneğin. Reddediyorum. Reddediyorum. Silah, çatışma, savaş Anaların yüreği yanması beni üzüyor. Reddediyoruz. Biz barış insanıyız. Biz gönül insanıyız. Biz birlikten yanayız. Biz beraberlikten yanayız. Bakın ne güzel bir ülkede yaşıyoruz. Burada tarımla uğraşıyorsunuz. Yılın 12 ayı bize Allah her türlü bereketi sunmuş. Yeter ki çalış. Yeter ki sabah kalk, Bismillahirrahmanirrahim de. İşine bir koyul. Çapanı yap, gübreni ver, azmet. Mutlaka rızkın çıkar. O kadar verimli topraklar. Biz şanslıyız Mersin gibi bir yerde. Ama bir de bunu bulamayanlar var. Onları da düşünerek işte o yardımlaşmanın bu topraklar üzerinde birbirimize sahiplenmenin, var olanın yok olanın elinden tutması, varlıklının yoksulun, fakirin elinden tutması, devletin vatandaşlarına hiçbir ayrım yapmadan, hiçbir ayrım yapmadan adaletli hizmet sunması, adaletli olması. Hepimizin kimliğini çıkaralım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yazıyor. Hepimiz bu çatı altında bu ülke için çalışıp bu ülkeyi daha iyi duruma getirmek, bu ülkede huzuru hakim kılmak, kimsenin aç kalmamasını, kimsenin ilaçsız, devasız, çaresiz kalmamasını sağlamak için emek etmek zorundayız. Bak ben belediye başkanıyım. Ben belediye başkanıyım. Bize demokrasi çok önemli fırsatlar sunuyor. Az önce söyledim. 20'li yaşlarda burada babamla beraber güneşin altında ben de ekmeğimizi topraktan çıkartmak için mücadele ediyordum dedim. Ama bir gün belediye başkanı. Bize bu ülke demokrasi, gerçek anlamda demokrasi, gerçek anlamda fırsat eşitliği, eşit yurttaşlık, kimsenin diğerinin hakkına tecavüz etmemesi, hukuk, özgürlük, Bütün bunlar bizleri insan yapan özellikler. Bu değerlere sahip çıkmak istiyoruz. Bu değerlere de sahip çıkıyoruz. Zaten geçtiğimiz seçimlerde bu değerlere sahip çıkan bütün insanların desteğiyle belediye başkanı olduk. Bunu inkar edemeyiz. Biz bugün belediye başkanlığı yapıyorsak sadece kendi seçmenimizin, kendi partimizin seçmeninin desteğiyle yapmadık. Başarılı olmadık. Bizi umut gören, bizi iyi gören, bize hizmette inanan bu adam ayrımcılık yapmayacak, bu adam adaletsizlik yapmayacak, bütün hemşerilerine adaletli bir şekilde hizmeti getirecek diyen herkes bize oy verdi. Bu ülke hukuk devleti olsun diyen, demokrasi olsun diyen, insan hakları olsun diyen herkes bize oy verdi. Herkese teşekkür ediyoruz. Buradan da çok yoğun destek aldım ben. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Ama bu desteği de sizlere hizmet vererek boşa çıkarmamam lazım. Bizim sizlere hizmet borcumuz var. Bizim sizlere sahip çıkma borcumuz var. Sahiplenme. Ayırmadan, kayırmadan. Bunu da yapacağız. Yapıyoruz. Yapıyoruz. Allah bilsin yapıyoruz. Burada pandemi sürecinde ne ihtiyacımız var? Arkadaşlarımız, muhtarımızla konuştular. Hanelerimizin gıda ihtiyacı, bebe olan annelerimizin talebi varsa mamasından, çocuk bezinden, şehrin merkezinde belki köylere çok imkan sunamadık ama biz 500 bin, yaklaşık olarak 500 bin kişilik evlere kadar yaşlı, engelli ya da kronik rahatsızlığı olan, işini yapamayan, kalkıp evinde yemeğini yapamayan yurttaşlarımıza yemek yapıp gönderdik. İşte sosyal devlet, sosyal belediyecilik, vatandaşına sahip olma demek bu. Sadece yol yapmak, sadece bina yapmak değil belediyecilik. Belediyecilik garibin sesini duymak, yoksulun ihtiyacını gidermek, çaresizin çaresi olmak, kimsesizin kimsesi olmak. Belediyecilik bu. Belediyecilik bu. Biz onu da yapıyoruz. Ama eğer bir bölgemiz Kanalizasyon sorunu yaşıyorsa, yol sorunu yaşıyorsa, en temel hakkı temiz içme suyu sorunu yaşıyorsa biz o yatırımları da yapmak zorundayız. Param yok diye bir şey yok. Ben hiçbir bahane uydurmadım. Uydurmuyorum, uydurmayacağım da. Dimdiyim. Efendim bana engel çıkartıyorlar. Herkesin vicdanına bırakıyorum. Herkesin adaletine bırakıyorum. Herkes hakkını savunacak. Herkes bizleri izleyecek. Kim ne yapıyor? Oy vermiş. Diğer siyasetçiler ne yapar? Ülkenin faydasına mı çalışır, zararına mı çalışır? Bunları izleyeceksiniz. Sandık zamanı geldiği zaman sandığa da gidip orada hesabı göreceksiniz. İşte demokrasi bu. Siz destek vereceksiniz ama izleyip bizden hesap soracaksınız. Bu para sizin. Size yaptığımız gıda yardımlarından tut, şu anda inşaatını başlatacağımız kanalizasyon arıtma tesisine ödeyeceğimiz her kuruş sizin alın teriniz, hakkınız, ödediğiniz vergidir. Vatandaşın parası. Bu ülkenin kaynakları vatandaşındır. Bu ülke kimsenin değil. Vatandaşın ülkesi. Vatandaş her hakka sahiptir. Vatandaş hakkını sonuna kadar kullanır. Demokratik hakkıdır. Anayasadan, yasalardan gelen hakkıdır. Biz de onlara hizmet etmek zorundayız. Bugün buraya hem sizlerin bizlerden beklentilerini, isteklerini öğrenmek, sohbet etmek hem de şu anda bu bölgede yapacağımız altyapı çalışmalarıyla ilgili, üst yapı çalışmalarıyla ilgili bazı bilgiler aktarmak. Sizin bir kanalizasyon sorununuz var. Bu kanalizasyon sorunu şu anda yüklenici firma bizden bütün anlaşmaları yaptı. Ayın 4'ünde burada çalışmalar başlıyor. Toplam bizim kanalizasyon Miktarımız yaklaşık 6 kilometre civarında toplamda. Bir de paket arıtma yapacağız. Şu anda yaklaşık nüfusunuzun %40'lık bir daha fazla sanki burada nüfus olacakmış gibi planlayarak, ki olabilir yıllara sarı, 2000'in üzerinde nüfusunuz var. Tam olarak 2400. Bizim düzeltiyorum 4000. Bizim planladığımız bunun çok üzerinde bir kapasiteye sahip. Bizim yapacağımız işler günü kurtarma adına yapılmıyor. Gerçekten kalıcı olsun. Gerçekten ihtiyaca cevap versin. Altyapıyı yaptık, yolu yaptık. Bir sene sonra çökmesin. Kanalizasyon patlamasın. Bugüne kadar yapılanları görüyorum. İyi yapılanların eline sağlık yapanların. Aldığı para helal hoş olsun. Ama birileri halkın parasını israf etmişse, yanlış iş yapmışsa da aldığı para helal olsun diyemiyorum. Aldığı para helal olsun diyemiyorum. Biz harcayacağımız her kuruşun, karşılığını alıyor muyuz, almıyor muyuz diye gözetlememiz lazım. Bunu da sizin adınıza yapacağım. Burada dört başı mamur gayet güzel bir kanalizasyon sistemimiz olacak. Ayrıca yağmur suyu sorunuz da var. Biz bu kanalizasyonu döşedikten sonra da yollarınızı da yapacağız. Bu yağmur suyu sorununu burada DSİ drenajları var. Oraya yüzey sularını alıp bağlayacağız. Herhangi bir sorun yaşamayacağız. Yine Atgirmez'in içinde yaklaşık 1300 metrelik bir çalışmamız olacak. Yolla ilgili. Yine Günyurdu'yla Atgirmez arasındaki yol bozuk. Şimdi ben de o yoldan geldim. O da yaklaşık 4 kilometrelik bir yol. Oraya da sathi kaplama yapacağız. Bunu da bu yıl içerisinde, yani 2020 yılı içerisinde bu yatırımları tamamlayacağız. Kanalizasyon yatırımlarımız bir sonraki yıla sarkacak ama son bitiş tarihi nedir?
2020'nin son bırakmıyoruz 2020. Bir aksilik olmasa kanalizasyon işimiz de bu yılın sonuna kadar tamamlanmış oluyor. İnşallah burada sistemi işletmeye geldiğimizde yine beraber bu yatırımın sonucunu göreceğiz. Tabii sizlerin talepleri var. Şimdi muhtar da kulağıma fısıldadı, bir taziye evi talebi olduğunu söyledi. Arkadaşlarımız bu konuda çalışmalar yapacaklar. Yine dönem içerisinde ortaya çıkacak farklı sorunları da burada arkadaşlarımız var. Tarsus Belediye Başkan Yardımcıları hem Ali Dinsever aramızda hem Ali Erhan Okyay aramızda. Mersin Büyükşehir Belediyesi meclis üyemiz ve Tarsus'ta yapılan çalışmaların belediye ile koordinasyonunu sağlayan koordinasyon sorumlumuz Ali Boltaç burada aramızda. Yine ilçe başkanımız Ozan Başkanımız burada ve diğer bütün çalışan belediyede, MESKİ'de, biliyorsunuz MESKİ belediyenin bir kuruluşu. Bugün bu kanalizasyon ve arıtma çalışmasını yapacak olan Mersin Su ve Kanalizasyon İdaresi de belediyenin bir kuruluşudur. Bütün çalışanlarımız halkımızın emrine amade. Sorunlar bitmez. Mahallelerimizde bu kırsal mahalle, şehir merkezi yol sorununu çözeriz, kanalizasyon başlar. Onu çözeriz, içme suyu sorunu başlar. Biz de bu sorunları çözmekle mükellefiz. Bu işleri yaptık, hadi eyvallah yok. Daha sonra yine bir sorun varsa biz yine buradayız. Biz yine bu sorunu çözeceğiz. Başka söyleyeceğim bir şey kaldı mı? Şimdilik bu kadar. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Allah bizleri sizlere mahcup etmesin. Mahcubiyet kötü bir şey. Yine gelelim, yine böyle bizi karşılayın. Saygıyla, sevgiyle karşılayın. Seçimlerde geldiğimiz zaman bizi destekleyin demeye yüzümüz olsun. Verdiğimiz sözleri tutalım. Hayatta en kötü şey verdiğiniz sözü tutamamak. İnsanları kandırmak. Ben de nefret ederim. Yapacağımız işe yaparız deriz. Yapacağımız işe yaparız deriz. Bunu çok net söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Yapacağımız işe yaparız deriz. Ama yapamayacağımız işe Yapamayacağımız işe de yapamayız deriz. Siz de bizi anlayışla karşılarsınız. Bunu da anlatırız. Bunu da size anlatırız. Çok teşekkür ederim. Sizlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun.